Hola chicos, ¿cómo están? Espero que estén bien. Bienvenidos a nuestro canal. Otra vez estamos juntos con la lección 16. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Bugün 16. dersimizle beraberiz. Ne diyoruz? Vámonos. Şöyle bir cümleyle başlayalım. Neden onu bilmek istiyorsun? Bunu söyleyelim. ¿Por qué quieres saberlo? ¿Por qué quieres saberlo? Saber bilmek de arkadaşlar, değil mi? Onu bilmek derken saberlo şeklinde söylüyoruz. Evet. Onu bilmek istiyorum çünkü önemli. Ya da çünkü önemlidir şeklinde nasıl söyleyeceğiz? Quiero saberlo porque es importante. Quiero saberlo porque es importante. Onu bilmek istiyorum çünkü çok önemli. Çok kelimesini eklemişiz burada. Sadece fark o. Quiero saberlo porque es muy importante. Quiero saberlo porque es muy importante. Onu benim için istiyorsun. Evet, bunu çevirelim. Lo quieres para mí. Lo quieres para mí. Lo quieres onu istiyorsun demek. Para mí benim için. Lo quieres para mí. Lo quieres para mí. Evet, şunu çevirelim. Onu senin için istiyorum. Lo quiero para ti. Lo quiero para ti. Evet arkadaşlar, bu önemli. Daha önce demiştim. Lo siento diye bir kalıbımız vardı. Onunla alakalı. Onu hissediyorum. Yani o üzüntüyü hissediyorum. Bizim Türkçedeki özür dilerim karşılığındaki kelime, yani daha doğrusu kalıp lo siento. Lo siento. Onu hissediyorum. Yani özür dilerim. Özür dilerim ama ona ihtiyacım var. Bunu çevirelim bakalım İspanyolcaya. Lo siento, pero lo necesito. Lo siento, pero lo necesito. Özür dilerim ama ona çok ihtiyacım var. Lo siento, pero lo necesito mucho. Lo siento, pero lo necesito mucho.
Özür dilerim ama ona ihtiyacın var. Yani senin ihtiyacın var demek istiyoruz. Lo siento, pero lo necesitas. Lo siento, pero lo necesitas. Evet, cümleyi bir de şöyle yapalım. Özür dilerim ama ona çok ihtiyacın var. Lo siento, pero lo necesitas mucho. Lo siento, pero lo necesitas mucho. Quiero decir algo en este momento. Muchísimas gracias a todos ustedes. Gracias por venir aquí, por estar aquí. Entonces, nos vemos. Arkadaşlar, buraya kadar geldik. Geldiğiniz için, burada bulunduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ayrıca şunu da ekleyeyim. Çok iyi geri dönüşler alıyoruz videolarımızla alakalı. Kanalımıza destek veren, videolarımızı beğenip yorum yapan arkadaşlara ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. Nos vemos.